Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu Aleyküm. Muhterem kardeşlerim, bir ilmihal dersimizde daha birlikteyiz elhamdülillah. Diyanet İslam İlmihali isimli eserimizde oruç bahsinde sahur ve iftarın fazileti başlıklı bölüme geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sahurda kalkıp yemek müstehaptır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahurda yemek yiyiniz. Çünkü sahur yemeğinde bereket vardır buyurmuşlardır. Sahur yemeği oruca dayanma gücü verir. Duaların kabul edildiği vakitlerden biri de sahur zamanıdır. Oruçlu sahura kalktığı zaman dilekleri, istekleri için dua etmeli ve Allah'tan günahlarının bağışlanmasını istemelidir. Hatta sahur yemeğini hazırlarken, yerken dahi birbirimize tatlı tatlı ifadeler kullanarak, birbirimize güzel güzel dualar ederek, ümmeti Muhammed'e dualar ederek bir taraftan yemeğimizi yesek, ya yemek mi yiyeceğiz, dua mı edeceğiz? Ya muhabbet ederken arada Allah'ım hepimizin tuttuğu oruçları kabul eylesin deyiver, tam duanın kabul edildiği vakittesin. Birisinin hastalığından bahsedildi. Allah acil şifalar versin. Allah ümmeti Muhammed'in bütün hastalarına şifalar versin. Muhabbetin arasında deyiverelim. Yani hiçbir zararımız olmaz. Bir de duaların makbul olduğu vakitteyiz. Yemeğimizi yedik. Elhamdülillah. Allah razı olsun hanım. Ellerine sağlık. Allah geçmişlerine rahmet eylesin. Allah sana cennet taamlarından nasip eylesin desek. Hanımımız da bize Allah senden razı olsun bey. Allah kabul etsin. Allah sana da cennet taamlarından nasip etsin gibi. Hani hem muhabbetimizi etsek hem de o vakitten istifade edebilmek için de kurduğumuz cümleleri dua cümlelerine çeviriversek kârımız olur, zararımız olmaz. Tabi bunu anlatan kardeşinizi de hatırlar, bize de dua ederseniz bahtiyar oluruz. Oruç ibadetini tamamlayıp iftar vaktine yetişen kimse Bundan büyük bir mutluluk ve sevinç duyar. Tuttuğu orucun mükafatını almak üzere kıyamet gününde Allah'ın huzuruna vardığı zaman ise en büyük mutluluğu, en büyük sevinci tadacaktır. Allah'ım bize de nasip eylesin. Amin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlar ki, oruçlunun iki sevinci vardır. Biri iftar ettiği vakit, diğeri de Allah'a kavuştuğu zamandır. İftar vakti yapılan dualar da kabul edilir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu konuda şöyle buyurmuşlar. Üç kimsenin duası geri çevrilmez, kabul edilir. Oruçlunun iftar vaktindeki duası, adaletli hükümdarın duası, mazlumun duası. Dolayısıyla iftar vakti oruçlu Müslüman, her bir Müslümanın yapacağı duası kabuldür veya kabul edilecek duaları vardır onun da. Müslümanlara idareci olmuş, yönetici olmuş, hükümdar olmuş ve adaletli olan kişilerin duası da makbuldür. Elbette Allah'ım zulme uğramaktan, zulmetmekten bizleri muhafaza eylesin. Ama zulme maruz kalmış mazlumun duası da Allah katında makbuldür. Yeni bir konu, Ramazan orucunu başka zamanda tutmayı mubah kılan özürler. Ramazandaki orucu başka bir vakitte tutmak üzere ertelemeyi, kazaya bırakmayı bizim ifademizle mübah kılan, helal kılan sebepler, özürler nelerdir? Özür olmadan, özürsüz olarak Ramazan ayında oruç tutmamak hem günahtır, hem dünyevi hem uhrevi cezası vardır. Ancak bir kimse şimdi okuyacağımız aşağıdaki durumlarda Ramazan orucunu tutmayabilir veya başlamış olduğu orucu bozabilir. Ancak sonradan ilk fırsatta tutamadığı oruçları kaza etmesi gerekir. Birinci sebep hastalık. Bir hasta oruç tuttuğu takdirde hastalığının artmasından veya iyileşme sürecinin uzamasından korkulursa oruç tutmayabilir. Hastalığı iyileştiğinde tutamadığı oruçları kaza eder.
Ağır bir hastaya bakan kimse de böyledir. Ancak bu, hastaya bakmak zorunda olan kimsenin oruç tutması halinde zaafa uğrayıp hastaya gerekli bakımı yapamaması sebebiyle hastanın hayatının tehlikeye düşmesi söz konusu olacağı durumlardadır. Böyle bir tehlike yoksa hastaya bakan kişinin gücü yetiyorsa orucunu tutması gerekir. Başka zamana ertelemesi doğru değildir. İkinci sebep yolculuk, seferilik diyoruz ya. Ramazan ayında yaklaşık doksan kilometre mesafeye yolculuğa çıkan kimse oruç tutmayabilir. Tabi bu oturduğu mahallin içerisinde doksan kilometrelik bir mesafe değil. Oturduğu muhitten doksan kilometre ötede bir muhite gidiyorsa, yani şehirler arası diyelim hani yolculuk yapıyorsa, yoksa kendi oturduğu şehrin sınırları, ikamet ettiği yerin sınırları büyük, işte biraz da tur atıyor o şehrin sınırları içerisinde. Yani latifeyle karışık, espriyle karışık bazen sorulduğu için bunu söylüyorum. Bulunduğunuz mekandan, bulunduğunuz ilden başka bir ile veya başka bir ilçeye doksan kilometre mesafe, yaklaşık doksan kilometre mesafede bir yere yolculuk ediyorsanız oruç tutmayabilirsiniz. Yolculuk hali bitince tutmadığı günleri kaza eder. Oruç tutmasında bir güçlük yoksa yolcunun orucunu tutması daha hayırlıdır. Tavsiye edilir. Ama tutmadığından dolayı yolcuya hesap sorulmaz. Çünkü Allah müsaade etmiş bu hususta. Üçüncü, tehdit edilmek. Orucu bozmak için ölümle veya vücuduna bir zarar verilmekle tehdit edilen kimse orucunu bozabilir. Bozduğu orucu sonra tutar. Ya kim böyle bir şey yapar, kimin başına böyle bir şey gelir demeyin. Doğu Türkistan'daki Müslümanlar bunu yaşıyorlar. Yaşadılar, yaşıyorlar. Belki ecdadımızda da yaşayan oldu. Belki Bosna'da, belki Kıbrıs'ta, belki Filistin'de, dünyanın birçok yerinde yaşandı. Hali hazırda bugün hala Doğu Türkistan'da Müslümanlar oruç tutmamak üzere tehdit ediliyor. Oruçlu olup olmadıkları kontrol ediliyor zorla bir şeyler yedirerek veya içirilerek, ki yedirip içirdikleri şeylerde genelde dinimizin yasakladığı şeyler oluyor şeklinde maalesef acı haberler geliyor Doğu Türkistan'dan. Ne olur Ramazan-ı Şerif'te ve her fırsatta Doğu Türkistan'daki mazlum Müslüman kardeşlerimize ve yeryüzündeki bütün mazlumların zalimlerin zulmünden kurtulması için dua edelim.
Dördüncüsü gebe ve emzikli olmak. Gebe veya emzikli olan bir kadın, yani bebek emziren bir hanım, oruç tuttuğu takdirde kendisine veya çocuğuna bir zarar geleceğinden endişe edilirse oruç tutmayabilir. Bu endişe edilirse veya korkulursa ne demek? Yukarıda hastalıkla alakalı bölümde de geçti. Kendisi tecrübeyle bunu biliyor veya e, bu hususta yetkili, tecrübeli e, bir doktor bunu ona ihtar ettiyse, yani senin e, durumun hassas, oruç tutamazsın, oruç tuttuğun takdirde bebek tehlikeye girer veya sen tehlikeye girersin dediyse o kişi oruç tutmaz. Gebelik ve emziklilik hali sona erince tutamadığı günleri kaza eder. Beşincisi şiddetli açlık ve susuzluk. Oruçlu bir kimse açlık veya susuzluk sebebiyle akli dengesini kaybetmekten veya vücuduna ciddi bir zarar geleceğinden korkar, endişe edilirse, bayılmak üzere veya bayıldı veya e, diyelim ki işte şeker komasına girecek. Hani normalde oruç tuttu, o derecede şekeri yoktu vesaire. Sağlığı, sıhhati, bedeni zarar görebilecek bir duruma geldi bir anda. O takdirde elbette ki orucunu bozabilir. Sonra uygun bir zamanda tutamadığı oruçları kaza eder. Bu kefaret gerektirmez. Bu, bu zorunluluktan dolayı bozulan oruç veya yukarıdaki zorunluluklardan dolayı bozulan oruçlar kaza gerektirir, kefaret gerektirmez. Altıncısı yaşlılık ve düşkünlük. Vücudu günden güne düşen ve oruca dayanamayacak derecede iyice ihtiyarlamış, yaşlanmış olan kimseler de oruç tutmayabilirler. Bunlar sonradan da orucu kaza edemeyecekleri için böyle bir umut, ümit olmadığından tutamadıkları her günün orucunun yerine fidye verirler ki iyileşme umudu gözükmeyen hastalarda da durum böyledir. Hani demin dedik ya, hasta olanlar oruç tutmayabilirler ama daha sonra iyileştiklerinde kaza ederler. Allah bütün hastalarımıza şifa versin. Cümlemize sıhhat-ı afiyetler ikram eylesin. Her türlü hastalıktan da Rabbim muhafaza eylesin. Amin. Ama oldu ya, kader bu. Bir hastalığa yakalandı bir Müslüman. Öyle bir hastalık ki hem oruç tutamayacak durumda sıhhati, hem de o günün şartlarında gözüken e, o ki e, oruç tutabilecek seviyede sağlığına kavuşma ihtimali de gözükmüyor. İşte böyle bir hasta orucunu tut, tutmaz haliyle, daha sonra kaza etme ümidi de olmadığından dolayı gününe gün fidye, yani her gün için bir fidye, yani fitre miktarı verir. Böylelikle orucunun telafi etmeye gayret eder. Fidye ile alakalı açıklamayı bir bakayım. Kısaysa şimdi okuyalım, değilse bir dahaki derse bırakalım. Çok uzun değilmiş. Hemen fidyeyi de açıklayalım burada yeri gelmişken.
Oruç tutmaya gücü yetmeyen düşkün ve yaşlı kimseler ile iyileşme ümidi olmayan hastalar Ramazan ayının her günü için birer fidye verirler. Fidyenin miktarı nedir? Fidyenin tutarı aynen fitre kadardır. Bu fidyeler Ramazan'ın başlangıcında verilebileceği gibi Ramazan'ın içinde veya sonunda da verilebilir fidye. İsterse fidyenin hepsini bir fakire topluca verir, ayrı ayrı fakirlere de verebilir. Bu durumda olan kimseler fidye vermeye de gücü yetmiyorsa, düşkün, çok fakir, hatta başkalarının getirdiği sadakalarla, fitrelerle ancak hayatını idame ettirebiliyorsa, o takdirde Allah'tan bağışlanma diler, Allah'tan af diler. Yani imkanım olsa, sıhhatim olsa ya Rabbi tutacağım. Fidye verebilecek param olsa onu da vereceğim. Ama sen görüyorsun ya Rabbi. Allah biliyor da. Yani neticede sağlığımız yerinde, o sağlığı, o kişinin sağlığı yerinde olmadığından e, tutamadığını, fidye verecek parası da olmadığı için veremediğini e, en iyi Rabbimiz biliyor zaten. Ama o kişi de e, Allah Teala Hazretlerinden bu husustaki noksanını affetmesi, kendisini ve bütün müminleri bağışlaması için dua eder. Oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar eğer ileride tutabilecek duruma gelirlerse, yani iyileşme ümidi yoktu veya işte takati yoktu, e, bu bundan sonra düzelmez, dolayısıyla fidye versin denildi veya kendisi o şekilde karar verdi ve fidyelerini verdiler ama bir sene ama beş sene sonra aa, Allah güç kuvvet verdi, o yaşlı amcamız, o yaşlı teyzemiz birden kuvvet buldu, sıhhat buldu hastamız. Öyle ki orucu rahat rahat tutabilirler artık. Ama önceden fidye vermişlerdi. O oruçları kaza etmeleri gerekir mi? Evet. Güç, kuvvet ve sağlığa kavuştular. Yani oruç tutabilecek duruma geldilerse e, bulundukları yılın Ramazan-ı Şerif'ini tutarlar. Eğer o güç, kuvvet ve sağlıkları devam ediyorsa önceden tutamadıkları oruçlarını da kaza etmeleri gerekir. Önceden verdikleri fidyelerin oruç hususunda hükmü kalmaz. Bunlar sadaka, bağış sayılırlar diyelim. Fidye ile alakalı bölümü de böylelikle tamamlayalım. Fidye veya fitre olsun arkadaşlar. Tabii ki herkes kendi durumuna göre değerlendirecek burada. E, fidye veya fitre miktarlarında açıklanan rakam verilmesi zorunlu olan rakam değildir. O rakamdan aşağısı verilemez demektir. Mesela bizim şu an içerisinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir Ramazanı için Fitrenin, bakın fitre miktarı değil o. Asgari miktar, yani bunun altında verirseniz o fitre olmaz demektir. Nedir bu asgari, nedir bu minimum rakam? on euro. Avrupa şartlarını söylüyorum. Türkiye'de bu sene ne kadar şu an hatırlamıyorum. Bu dokuz nokta doksan verirsen olmaz demektir. Ama on beş verirsen olur, yirmi verirsen olur, yüz verirsen olur. Yani ne olur? Yani durumu müsait olan insanlarda, hani günde iki paket sigara içip, oradan misal veriyorum, sigara içen arkadaşlar e, kusura bakmasınlar. Hani günde iki paket sigarayı rahatlıkla içip de e, fitreyi on liradan hesap etmek de ayıp olur gibi geliyor bana. Avrupa için söylüyorum. Yani bugün en ucuz sigara, şey ortalama söyleyeyim, en ucuzunu bilmiyorum, yedi euro. İki paket içiyorsa bir insan on dört euro eder zaten. Ve her gün on dört euro veriyoruz. Ama fitreyi hesaplarken e, ne kadar bu sene fitre? on euro. Ha iyi, al şuradan on euro mesela. Yani bu duruma göre on eurodan aşağı fitre olmaz demektir. Ama cüzdanın ve vicdanın müsaade ediyorsa yirmi verebilirsin, elli verebilirsin, yüz verebilirsin, bin verebilirsin. Bu bütçene göre yukarısının sınırı yok. Aşağısının sınırı var. on euroyu da veremeyecek durumda olan zaten fitreyle mükellef olmuyor. Tamam. O yüzden Allah bize verdiyse biz de verelim. Allah'ın bize lütfedip verdiği gibi kendi rızası uğrunda verenlerden olabilmeyi de yine nasip eylesin. Lütuf ve keremiyle amin. Sürçülisan eylediysek affola. Hani kimseyi üzmek için söylemedim sözlerimi. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.